Tekne kazaları, yüzme kurbanları ve hayalet manzaraları. Atlanta'nın 150 mil kuzeyindeki bir rezervuar olan Lanier Gölü'nün şüpheli bir ünü vardır. Yerel halk gölün dibinde cesetlerin olduğuna inanıyor. Görgü tanıkları hayaletimsi gölün hanımını gördüklerini bile iddia ediyor. Kesin olan bir şey var. Amerika'da başka hiçbir gölde bu kadar çok olay ve kayıp insan yok. Zamanla gölün içinde ve çevresinde tuhaf şeyler olmaya başladı. Boğulmalar, tekne ve deniz taşımacılığı kazaları da dahil olmak üzere çok sayıda ölüm gözlemlendi. Gölde görünmeyen cisimler yüzünden teknelerin alabora olduğu söyleniyor. Boğulmaktan kıl payı kurtulan yüzücüler suda tutulduklarını, hatta vurulduklarını söylüyorlar. Göl kısa sürede lanetli sayıldı. Özellikle insanlar kaybolmaya devam ettiğinden beri. Lanier Gölü'nün çevreleyen en rahatsız edici hikayelerden biri ise Delia Parker Young ve arkadaşı Susie Roberts'ın 1958'de ortadan kaybolmasıdır. Kızların cesetlerini aramaya çalışmaları başarısızlıkla sonuçlandı. Neredeyse 2 yıl sonra bir balıkçı gölde yüzen çürümüş bir ceset buldu. 1990 yılında göl köprüsü yenilenirken inşaat işçileri nihayet kayıp arabayı ve içerisinde Susie Roberts'ın kalıntılarını buldu. Delia'nın isimsiz mezarının yanına gömüldü. Sadece birkaç hafta sonra ilk insanlar göldeki köprüde mavi elbiseli, elleri olmayan, parıldayan bir kadın gördüklerini bildirdi. Delia Park Young'un öldüğü gece mavi bir elbise giydiği söyleniyor. Hayaletinin neden Susie Roberts'ın cesedi onun yanına gömüldükten sonra ortaya çıktığı şimdilik bir sır olarak kalıyor. Ama en azından herkes gölün hanımının hala köprüde ellerini aradığı konusunda hemfikir.